Ben şimdi gidiyorum. Sen de uslu uslu burada oturacaksın, tamam mı?
Nereye gidiyorsun? Anahtar bende. Nasıl çıkacaksın dışarı?
Çıkacağım işte. Kapıyı da kilitleyeceğim üstüne. Boşuna debelenip durma da bir yerine bir şey olmasın. Ha, bana bak. Şimdi koridorun ucunda seni bekleyeceğim, dinleyeceğim. Eğer ben gitmeden bağırdığını çağırdığını duyarsam hiç üşenmem, geri koşarım. Bunun içinde ne kadar mermi varsa hepsini takır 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 alnına boşaltırım, anladın mı?
Hı, aşağı telefon edip kaçtığını söyleyemem sanki.
Ha, <laughs> iyi hatırlattın.
Allah seni. Ulan.
Başka vereceğim bir akıl yoksa ben gidiyorum. Sağlıcakla kal.
Ana!
Yine ne oldu?
Ağam Zeyno çetin cevizdir. Sağ solu belli olmaz. Silahın belinde, mermisi cebinde dursun dediydi. Şimdi hatırladım.
Ya, bu boş mu yani şimdi?
Evet, bu durumda o silah boş oluyor.
Ha? Ana! Ha? Allah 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 ah ah ah.
Boşuna uğraşma Zeyno. Bu defa dolu.
Sen onun dediğine bakma.
Amma çok karı var bu İstanbul'da ya.
Yürü. Delirtme beni, yürü.
Aman hakikaten çok karı var. Bu gördüğümüz kaçıncı karı ya?
Yürü.
Kusura bakma Zeyno kardeş, sözünü kestim. Sen az önce ne diyordun? Yanlış hatırlamıyorsan beni vurmaktan falan bahsediyordun. Hadi devam et, heyecanlı oluyor, devam et.
Hoşuna gitti bakıyorum.
Az önce senin gidiyordu, şimdi de benim. Herkes sırayla anlayacağı.
Şimdi ne yapacaksın kurban?
Ne?
Kanın karşında, silah da elinde. Şimdi ne yapacaksın diyorum.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Hadi çek şu tetiği. Hadi ne duruyorsun? Çeksene şu tetiği. Bir düşünsene. Beni vurup kahraman olunca nasıl bir havayla geçersin o köy meydanından. Kurban kan akıtmış, erkek olmuş, şerefli olmuş derler. Hatta belki de seni bile ağa bilirler ha. Hadi.
Zeyno, ne yapıyorsun?
Belki seni bile yılan bilirler ha.
Dur, Zeyno, Zeyno!
Çeksene. Ya da en son sıra bizde miydi yoksa? Bizde miydi cana kıyma sırası ha? Cevap versene, söylesene.
Bilmiyorum.
Ben şimdi sıksam sana bunu, indirsem seni yere. Kahraman olur muyum? Ben de sizin gibi yılan olur muyum? Kahraman olmak için, yiğit olmak için, doğru kalmak için yılan olmak şart mıdır bu hayatta? Söylesene, şart mıdır bu hayatta yılan olmak? Yılan ararken çıngıraklısı geldi.
Zeyno. Dur yapma.
Yeni haberi duydun mu Erkan? Bundan gayrı ben de artık bir yılanım. Aynı sizin gibi. Aynı senin gibi Erkan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.